Herkese merhaba. Bugün son yılların en tuhaf, en kafa karıştırıcı ama bir o kadar da merak uyandıran bilim kurgu filmlerinden birini, The Gorge'u masaya yatırıyoruz. Bazen bir filmi anlatmak için sayfalarca yazarsınız, bazen de tek bir cümle yeter. İşte Collider'dan bir eleştirmen filmin o acayip konusunu bu tek cümleyle mükemmel bir şekilde özetlemiş aslında. Peki bu filmi bir boşluk doldurma deneyimi yapan ne? Gelin hikayenin temeline bir bakalım. Hikaye birbirine tamamen zıt iki karakterle başlıyor. Bir yanda Miles Teller'ın canlandırdığı hayatta kimsesi kalmamış eski asker Levi. Diğer yanda ise Anya Taylor-Joy'un oynadığı Rusya için çalışan Litvanyalı elit suikastçı Drasa. İkisi de kendi alanında en iyisi ve ikisi de yapayalnız. Peki bu iki düşman keskin nişancının bir yıl sürecek bu çok gizli görevi ne olabilir? Görevleri şu: devasa, sisli bir vadinin iki ayrı ucuna yerleşip nöbet tutacaklar. Amaç, vadinin içinden, yani sözde cehennemin kapısından çıkabilecek her türlü tehdidi engellemek. Ve en katı kural, birbirleriyle asla ama asla iletişim kurmayacaklar.
Tabii ki filmin en ilginç yanı da burada başlıyor. Çünkü hikaye bir anda keskin bir viraj alıp bambaşka bir şeye dönüşüyor.
O gergin, sessiz gözetleme görevi yavaş yavaş dürbünler ve beyaz tahtalar aracılığıyla yürütülen ilginç bir uzak mesafe ilişkisine evriliyor. Birbirlerine notlar yazıyorlar, uzaktan satranç oynuyorlar, hatta davul düellosu bile yapıyorlar.
Ve tam bu romantizm filizlenirken sahneye filmin canavar partisi kısmı giriyor ve işler iyice karışıyor.
Peki bu oyuk adamlar denen yaratıklar neye benziyor? İşte bu konuda eleştirmenlerin hayal gücü resmen coşmuş. Kimisi iblis gurutlar demiş, kimisi ata binen ağaç zombiler, hatta vücudu kafatasından örümcekler diyen bile var. Anlayacağınız tam bir curcuna.
Çok geçmeden ikilimiz gerçeği anlıyor. Bu aslında bir hükümet operasyonu falan değil. Meğer süper askerler yaratmaya çalışan gizli bir şirketin deneyinin parçasıymışlar.
Romantizm, aksiyon, canavarlar. Türlerin bu çılgın karışımı doğal olarak hem eleştirmenleri hem de izleyicileri tam anlamıyla ikiye böldü. Bir tarafta oyuncuların kimyasını, eğlenceli aksiyon sahnelerini ve canavarların efektlerini övenler var. Bunlar diyor ki kafa dağıtmalık, eğlenceli bir film. Diğer tarafta ise senaryonun tahmin edilebilirliğini, mantık hatalarını ve romantizm ile korku arasındaki ton farkını yerden yere vuranlar var. Onlar içinse film bir senaryo boşlukları festivali.
Aldığı puanlar da zaten bu bölünmüşlüğü çok net gösteriyor. Görüyorsunuz, puanlar bir uçtan diğer uca savruluyor.
İşte bu alıntı filmin yarattığı hayal kırıklığını belki de en iyi özetleyen yorumlardan biri. İlginç bir fikir var ama sanki potansiyeli tam olarak kullanılamamış gibi. Peki bu kadar tartışılan bir filmin arkasında yönetmenin asıl niyeti neydi? Yani o ne anlatmak istedi?
Yönetmen Scott Derrickson bu filmin kendisi için çok kişisel olduğunu söylüyor. "Yakın zamanda yeniden aşık oldum ve evlendim" diyor ve bu senaryo tam da o yüzden bana bu kadar dokundu. Yani aslında bu filmi kendi aşk hikayesinden ilhamla çekmiş.
Ona göre aradaki o devasa fiziksel mesafe bir engel değil, tam tersi bir fırsatmış. Çünkü bu mesafe normalde gardını asla indirmeyecek bu iki karakterin birbirine karşı savunmasız kalmasını ve daha derin, daha gerçek bir bağ kurmasını sağlamış.
Ama bence bu hikayenin en büyüleyici katmanı filmde gördüklerimiz değil, kurgu masasında bırakılanlar, yani göremediklerimiz. Çünkü Zack Dean'in kaleme aldığı orijinal senaryo izlediğimiz filmden çok ama çok daha karanlık bir resim çiziyormuş. Mesela filmde öldürülen önceki koruma senaryoda aslında bir kafeste mutasyona uğramış halde bulunuyor ve karakterlerimiz onu acı çekmesin diye öldürmek zorunda kalıyor. Canavarlar bitki gibi değil, eski silahlar kullanan insansı yaratıklar. Ve en önemlisi, o Fransa'daki romantik son var ya, orijinal senaryoda öyle bir şey yok.
İzlediğimiz film mutlu sonla biterken orijinal senaryo çok daha kasvetli bitiyormuş. Levi ve Drasa kaçmayı başarıyor evet, ama son sahnede o kötü şirketin peşlerine suikast timleri taktığını ve vadiye yeni bir koruma göndererek o korkunç döngüyü devam ettirdiğini görüyoruz. Yani ucu tamamen açık bir son.
Bu da bizi şu nihai soruyla baş başa bırakıyor. İzlediğimiz o romantik ve mutlu sonlu film mi, yoksa olabilecek o karanlık, gerilim dolu ve devam filmine açık kapı bırakan hikaye mi? Sizce hangisi daha iyi olurdu? Düşünmeye değer.